Saatte bu güzelim sahil, Çeşme sahili bu hale geldi. Bir yük gemisi karaya oturdu, elli ton yakıt bir anda sızdı. Canlılar, sahil, her yeri işte gördüğünüz gibi simsiyah hale getirdi. Canlılar telef oldu. İki saatte sadece bunlar oldu. Temizlenmesi ise aylar alacak ne yazık ki.
Panama bandıralı bir yük gemisinden geçen hafta denize elli ton yakıt sızmış, bunlar da sahile vurmuştu. Bugünlerde bölgede hummalı bir temizlik faaliyeti var. yüz beş kişilik özel ekip sahili temizlemeye çalışıyor.
Çeşme'nin en güzel plajlarının yer aldığı Ilıca ve Paşa Limanı kıyıları kirliliğin en fazla etkilediği bölgelerden. Bu kıyılarda da temizlik çalışmaları yoğun olarak devam ediyor. Büyük bir ekiple yürütülen çalışmaların iki ay sürmesi bekleniyor.
Akaryakıt akıntılarını, sızıntılarını deniz yüzeyinden ve plajlardan temizlemek için ciddi bir mücadele veriliyor ve tonlarca e, yakıt şu anda e, dışarıya alındı. Fakat hala devam ediyor.
Maalesef bu batan tekneden gelen mazotla koyumuz mahvoldu. Burası dünyanın ender koylarından biridir.
Bu talihsiz olay en çok turizmcileri vurdu.
Tabii ki bunun turizme ciddi derecede etkisi olacaktır. Şu anda denizimiz, yosun kokan denizimiz e, petrol kokmaya başlamıştır. Bunu önlemek için bütün e, devletimiz, Çeşme Belediyesi ve tüm sivil toplum örgütleri bir mücadele içerisinde.
Turizmciler böyle olayların yaşanmaması için önlem alınmasını istiyor.
Biz turizmciler artık bu Ildırı Körfezi'ne, Çeşme Körfezi'ne yük gemilerinin kesinlikle girmesini istemiyoruz.